İkinci sınıf çalışma yaprakları sayfa 22 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci sınıf çalışma yaprakları cevapları. Sayfa 22 Hayal Okulu 20. Ormanın içinde iki katlı, rengarenk boyanmış küçük bir okul vardı. Okulun çatısına kuşlar konar, bahçesinden kediler eksik olmazdı. Adı Hayal Okulu'ydu. Ağaçların arasındaki bu sevimli okula yalnızca hayalleri olanlar gidebiliyordu. Sadece hayallerinin olması yeterli miydi peki? Hayır, yetmezdi. Hayallerinin peşinden gitmek de çok önemliydi. Hayallerini gerçekleştirmek için çabalamak gerekiyordu. Elinden gelen her şeyi yapmak. İşte bu okul, hayalleri için çabalayan öğrencilerle doluydu. Okuduğunuz metinle ilgili soruları cevaplayın. Cevap, bu sorunun cevabı diğer sayfadadır. Bakınız sayfa 11. A. Hayal Okulu'nun dış görünüşü nasıldır? Cevap. A. Tam doğru cevap. Hayal Okulu'nun dış görünüşüne ilişkin metinde geçen özellikleri içeren cevaplar. Örnek, iki katlı, rengarenk boyanmış bir okul, boş ve ilgisiz cevaplar, metne dayalı olmayan cevaplar veya metnin okulun dış görünüşüyle ilgili olmayan bir bölümünü içeren cevaplar. Örnek, çatısına kuşların konduğu, bahçesinden kedilerin eksik olmadığı bir okul. Örnek, güzel bir okulmuş. Not, cevaplara ilişkin açıklamaların altında örnek öğrenci cevapları yer almaktadır. Verilen örnekler dışında da bu açıklamalara uygun öğrenci cevapları olabilir. B. Hayal okuluna gidebilmek için sadece hayallerinin olması yeterli midir? Nedenini açıklayın. Cevap. B. Tam doğru cevap. Hayır cevabının yanı sıra nedeni, hayallerinin peşinden gitmek veya hayallerini gerçekleştirmek için çabalamak şeklinde açıklayan cevaplar. Örnek, hayır, yeterli değil. Çünkü hayalinin de peşinden gitmesi gerekiyor. Örnek, hayır. Hayalini gerçekleştirmek için çabalamalı. Örnek, hayır. Çünkü hayalini gerçekleştirmek için elinden gelen her şeyi yapması gerekir. Boş ve ilgisiz cevaplar. Örnek, hayır, not, cevaplara ilişkin açıklamaların altında örnek öğrenci cevapları yer almaktadır. Verilen örnekler dışında da bu açıklamalara uygun öğrenci cevapları olabilir. C. Siz bu okula gidecek olsaydınız hayaliniz ne olurdu?
Cevap, öğrencinin hayallerinin anlamlı ve kurallı cümlelerle anlatıldığı cevaplar. İkinci sınıf çalışma yaprakları, Türkçe, matematik, hayat bilgisi, sayfa 22 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.